Bayanlar ve baylar, AlphaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz.
Dennis, I
Sevgili dostlar, Far Cry üç kırk dördüncü bölümüyle karşınızdayız. En son ne yapmıştık?
found my brother. He's alive.
Hatırlayamadım. Ee, şöyle bir düşünelim. Evet, bir görev yapmıştık. Ha, tamam. Hoyt'un iletişim merkezini patlatmıştık. Bunu yaparken tabii biraz zorlandık niyeyse. Biraz bizi tokatladılar açıkçası. Ama tabii siz bunu videoda tek şekilde göreceksiniz. Ben birkaç defa öldüm.
What about Hoyt?
I have a plan to kill him, but he has my brother.
Oradan devam edelim bakalım.
Riley needs my help.
Şimdi ise şimdi ise görevimiz neymiş bir bakalım hemen. Nerede, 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 nereye gideceğiz? Lokasyon neresi abi? Peki şu konuşmanın bitmesini bekliyoruz.
Jason, you are warrior of the Rakyat. Let go of your past. These ties to your family make you weak.
He's my brother.
Remember, we are your family now.
Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, bir şu pompalıyı değiştireceğim abi. Shotgun yerine bir sniper alasım var. Shotgun açıkçası geçtiğimiz bölümde çok iş yapmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla nişancı tüfekleri içerisinde Z doksan üçü en fazla hasarı olan hangisi abi? M yedi Predator. Şu arkadaşı alacağım. Susturucu. Ha, hmm. Kaç tane parçası var? Güçlü dürbün. İsabet, menzil, ışıklı dürbün. Şu arkadaşı alabiliriz. Tek e, şeyim var peki. Eklenti. Ha. Susturucuyu da alalım. Ekstra şarjörü de alalım abi. Tamam, süper. Şimdi taşı diyelim. Bul yerine koyalım abi bunu. Bir de şöyle artistik boyayalım mı? Üf, tehlike. Müthiş. Tamam, işte bu kadar. Daha efektif bir hale geldik. Daha efektif bir build'ımız oldu. Şimdi of be, silahın görünüşü nasıl yalnız? Yeehaw. Tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. Sam'le buluşmaya gideceğiz ve şuradan atlayabiliriz. Bütün karakolları ele geçirmiş olmanın ra- verdiği rahatlıkla. Ulan bu kadar hızlı fast travel beklemiyordum. Kahvemi yudumlayayım, yudumlayamadım iyi mi?
Gerçek hayatta da şöyle bir wingsuit lazım abi. Oh shit. What the fuck? Düşüp öleceğim sandım ha. Bu mermileri nasıl değiştiriyoruz dayı? O ne la? Lan arabanın üzerine yatmış da ölmüş sandım.
Tools of the trade?
Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
Sam, you're American?
Hmm.
Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
Oh, Uncle Sam. I get it.
Yeah. One of the founding fathers, I think.
Hmm.
You might want to look that up.
Forget it. Let's put some candles on this cake. Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the fifty cal.
elli kalibre doğru. Hadi. Bari uzaktan uzaktan sıkayım böyle. Hani şuna ateş etmek bu kadar zor mu ya? Semolit. Dingil misin sen? Direkt dalmayayım bari de. Alarmı da devre dışı bırakamıyoruz. Geçmiş olsun. Arabayla geçerken mal gibi şey yapmayalım da. Goomba.
Holy shit! Maybe I shoot myself so you don't feel so bad. He's behind cover!
You think you can take me down? Holy shit! Oh, Jesus! You're gonna die quick, you two! He's out in the open! Oh, Jesus! I'll make it quick!
İyi sen.
Finally, after all these years, I get to take them to the cleaners. Go! Take out the second reservoir.
Oh shit. Burada, burada.
I'm bleeding! Bleeding!
Burada iki tane şey gördüm. Onları en son patlatacağım.
Get cover and stay out of my way! He's mine!
Geberit.
Fucking fuck! I'm bleeding! Fuck! Gonna make it. Holy crap!
Geberin itler.
This is the best day of my life! Get ready for the next bomb!
There are too many of these reservoirs!
Burada, burada.
Ulan füzeyi vurdum galiba havada. No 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 no. Vallahi roketi vurdum ha havada. Güzel. Allah'tan bak keskin nişancı tüfeğini almak çok akıllıca bir hamle oldu benim için. Yalnız cephanem bitmek üzere, o biraz problem olacak gibi. No no no. Yanlış bir hamle yaptım. Yanlış bir hamle yaptım.
Time flies when you're having fun! One more!
Hadi vur artık şuna.
Holy crap!
İçeride oh sekiz kişi birden respawn oldu değil mi?
Holy shit! Fucking fuck!
Hadi vur artık şunu.
No chance, man, no chance!
Sen şurada bir köşede kal da. Ölürsün ölürsün anasını avradını.
You get the cover, I'll handle him. Holy crap! Take cover! I got this! What the hell? I'm going down! There's no way around! Holy crap!
Ulan köpek. Ulan köpek. Bu alarmları patlatabilsek iyiymiş ama yok. Görev dizaynı öyle değil.
Fire in the hole!
I'm taking you down with extreme prejudice! You got nowhere to hide! Oh, fuck!
Fuck you Goomba.
Time to roast a pig! Put me to sniper fight! Give me overwatch!
Köpek herifler size. Vallahi kit mit hiçbir şey kalmadı. Bu saatten sonra ya herro ya merro hesabı. Kit üretebiliyorum gerçi. Oh, sekiz tane ürettim abi.
Man the machine gun! I am going in!
Ha, sonunda be kardeşim.
I'll make it quick! Take out the vehicle!
Geberin bakayım, geberin. Ne şurada. Sam kardeşim, abi öyle adam vurulmaz, böyle vurulur işte.
I'm driving! He's going to blow! Kill them all!
Daha adamlar gelmeden indirdiler. Bu işler böyledir Sam kardeş. Öyle hikayeden atış yapmayacaksın.
Kill them all!
Adamın canını okurum lan. İşte bu kadar. Ne yapıyorsun lan sen? Bir yere takıldı sandım, iyi mi?
Victory is ours!
We did it.
America, fuck yeah! Now we put the cherry on top and kill Hoyt at the poker game! Don't leave me hanging! Ah, meet me back at Hoyt's compound.
Ama Hoyt bence öğrenmiştir abi ya. Bu kadar aksiyondan sonra yani Sam'in kafası açık. Bir istihbari bilgi gitmiştir yani merkeze. Dolayısıyla e, bu arada oyunun sonuna da bence yaklaşıyoruz. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika. Bu görev belki de bu e, kısım oyunun son görevi olabilir ha. Hiç belli olmaz yani. Yani son görevlere yaklaştığımız bir kesin de. Hızlı konuşma basalım abi birkaç tane. Güzel. Şimdi Hoyt'la poker oynayacağız ha. Hoyt'u öldürürsek zaten oyunun son görevi oluyor. Dolayısıyla Hoyt'u öldüreceksek oyunun son görevine gelmişiz demektir. Oyunda zaten yapacağımız çok bir şey kalmadı. Ee, sadece şu arkadaşlar, şu bibloları toplamak belki önemli olabilirdi ama yani ona sabrım yetmeyebilir açıkçası. Çünkü bu bibloları toplayınca özel silahlar falan açılıyordu galiba. Ama dedim ki yani sabrım da bir yere kadar. Artık bitirelim kardeşim. beş yüz bölüm Far Cry mi oynayacağız? Doğru mu dostlar? Daha R D R iki diyorsunuz. R D R serisini çek abi diyorsunuz. Onu çek, bunu çek. Ben bir oyunu beş yüz bölüm oynarsam nasıl çekeceğim hepsini? Yanlış mıyım kardeşler? Tamam.
Ama şey yapabilirim. Bazı karakollarda iki üç tane hafıza kartı kalmıştı galiba. O hafıza kartlarını bir okuyabilirim. El kitabı diyelim mesela. Heh. Ha, otuz dört otuz sekizmiş. dört tane daha görevimiz var. Güzel. on sekiz yirmi biblo yüz yirmi tane varmış ya. Yuh be kardeşim. Ha bak şu iki tane daha biblo bulursam yıldız. Lan çok merak ettim ne çıkacak acaba. Şimdi böyle görünce de böyle görünce de insan bir merak ediyor. Şu bibloları iki tane biblo alayım bakayım ne ödül verecek. Vallahi şu iki tane bibloyu bir toplayayım bakayım.
Hey, Hoyt's hiring pretty boys now.
Koş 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 koş. Ya hak. Ananı avradını. What the fuck? Aa, dalınca da korktum ha. What the hell bro? Nerede biblo? Adamları da atmışlar buraya. Adamları da atmışlar buraya be birader. Burada ne var? Hadi bir biblo daha yapıştıralım. Şurası. Oo çok gittim, çok gittim, çok gittim. Ne verdin sen şimdi bana ödül olarak? Örümcek otuz. Ha, tamam. Yeni tarif dokunulmaz. Oo. Nedir abi bu dokunulmaz? Saldırı. Aha özel diyor lan. Use a surge of energy to dull even the worst pain and become temporarily immune to damage. Wow. Bunu aldığın zaman diyor damage hissetmezsin diyor moruk.
beş tane mavi bitki. Ha, beyaz bitki. O iyiymiş. İyiymiş lan. İyiymiş lo.
No ya ya. Tuminana.
Ne yapıyorsun kız sen burada? Esniyor bir de. Bir de esniyor. Birazcık hayvan avlayalım mı? Ha! Niye ölmüyorsun lan sen? Canınızı okurum valla. Vay be. Peki. Şimdi bu özel bir tarif içeriyorsa bak şimdi böyle ödüllendirdi beni. Biblo. Bir tane daha bulursam bir tane daha mı ödüllendirecek? Allah Allah, dur bakayım. Biblo toplamak istemiyorum dedim ama yani ödüllendirilirsem ödüllendirilirsem isteyebilirim yani. Of be. Bakalım şimdi ne verecek. Dokunulmaz. E verdin zaten onu. Başka bir tarif mi verdin? Senden verdin. E bunu zaten verdin kanki. Niye aynı şeyi bana verip duruyorsun? Allah Allah, enteresan. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane daha toplarsan bir ödül daha var. Şurada da ödül var. Ondan sonrasında ödül yok. Hafıza kartı üç tane daha verirse bir ödül daha var. Ha bak şimdi böyle. Yani her şeyi de yapmışım ha. Yetenekler elli iki elli dört. Yetenek diye açamıyoruz kanki.
Vücut zırhı alma. El kitabı. Vücut zırhı dediği ne? Kayıp mektup. Rakyat eğitimleri. Aslında var ya, birçok şey de yapmışım ha. Oyunu yüzde yetmiş beşlemişiz. Hafiften aslında şey yapsak olur. yüzde yüz desek olur. Peki şöyle yapalım abi. Şimdi son iki üç dakika kalmış madem videoda. Ee, hadi beş dakika diyelim. Videoyu biraz kırptık diyelim. Kayıp mektup arayayım. Kayıp mektupları bulayım. Daha hafıza kartı bulayım falan. O şekil yapalım ya. Ta- tamamlayalım. Gelmişken şu arkadaşı da toplayalım. Ben video bittikten sonra da devam edeyim bu arada malzemeleri toplamaya. Bir sonraki videoda birçok şeyi toplamış olarak yoluma devam edeyim. Madem öyle, siz sevgili takipçilerime güzel şeyler sunalım. Şimdi mektup lazım bana. Buradaki mektubu alalım bakalım. Ee, buraya nasıl girebilirim kanki? Bayağı bir yükseklerden daldık buraya ama varsa burada bir şeyler vardır hesabı yaptık. Hani mağara falan filan hesabı, mağara şekli dedik ama birazcık da böyle daha kolay bulunabilir yerlere koysalarmış. Bu anlamda çok yararlı olurmuş. Peki abi, bu boş boş dolanmalarımı sizlere izletmeyeyim. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.